Merhaba. Bugün size IKEA maceramızı anlatacağız. Yani oyunun adı 3008. 3 kişilik Ali, ben ve Elgato. Böyle bir tane base'imiz vardı ama ışıklar kapandı. Elgato biraz yemek toplamaya gitti ve biz de Ali ile buradaydık. Evet. Geziyorduk ve sonra karşımıza böyle garip siyahımsı bir yaratık çıktı ve Ali ile olabilecek en iyi şeyi yaptık. Lan! Nereye gittin Ali? Evet, sonra tabii ışıklar açıldı. Yay, mutluyduk. Buraya Loca adını verdik. Ta ama bitti. Ve Ali gezmeye biraz karar verdi. Gezer bir yer keşfetti. Ki burada daha fazla detay var ama ekleyemedim. Baya bir şey vardı. Buraya da yeni loca. Yani eski yere eski loca yazdık, buraya loca yazdık. Evet, bu ev güzeldi ve yanımızda bir o da tabii de bir siyah bir peluştu galiba. Bir kolu çarpılmıştı, ne olduğunu anlamadım. Ama bir kolu çarpılmıştı, onu biliyordum. Gerçekten öyle duruyordu bu arada. Sonra bir anda bunun dev hali falan saldırdı. Sonra olabilecek en iyi şey oldu. Biz öldük. Ali tek, neyse. Ali orada tek başına kaldı. Ben bir tane ranzalı bir yere base kurdum. Ama öldükten sonra gene orayı kaybettim. Elgato da öyle. Sonra hepimiz çıkmaya devam ettik. Neyse haber.